Selamlar dostlar. Bugün sizlerle birlikte Anno yüz on yedi Pax Romana oyununa başlıyoruz. Bunun için bir anket yapmıştım. <laughs> Anketin çoğunluğu Anno'da neymiş dedi. Aslında tam da bu yüzden bu seriyi yapmak istiyorum. Çünkü dostlar, Anno'da neymiş diyen dostlar, bu videoyu eğer izlerseniz Anno serisine alışacaksınız. Ulan bu oyun çok güzelmiş diyeceksiniz. Çünkü Anno serisinde üretim zincirleri kuruyoruz. Bir şehir inşa ediyoruz ama e, bu kanalın izleyicileri genel olarak savaşmaya meraklı insanlar çektiğim oyunlardan ötürü, ama bu oyunda savaşlar da var. Gemi savaşları ve kara savaşları da var. Ben Anno serisinden sadece Anno bin sekiz yüzde oynamıştım. Bu Anno bin sekiz yüzde yanlış hatırlamıyorsam belki D L C'lerle gelmiştir ama kara savaşları yoktu. Sadece gemi savaşları vardı. Ama bu şeyde, bu oyunda e, gemi savaşlarının yanı sıra kara savaşları da var. Ben Anno serisinin inanılmaz bir hayranı değilim. Bu arada bir campaign modu var, bir de e, sonsuz, hani normal modu var. Sonsuz modda oynayacağım. E, oyun Türkçe dostlar. E, araştırabileceğiniz ilk siteden otuz T L karşılığında yapay zeka çevirisi satın aldım. E, birazcık da denedim oyunu. İlk oynadığımda aslında bir video çekmiştim yirmi dakika kadar. Depo yapmayı unuttuğum için hiçbir şey ilerlemedi. Ee, bununla devam ediyorum abi. Gelişmiş de oynayacağım. Sıkıntı değil. Sadece e, burada rakiplerimiz bu arada bunlar. Sadece bu e, Atlorgwin'i değiştirmek istiyorum. E, şu arkadaşı alacağım. Nedenini de şöyle söyleyeyim. E, buradan ilerleyelim. Şimdi bir e, Albion şeyi var. Bir de Latium var. Albion işte şeylerin, bataklıkların falan olduğu bir biyom. Ben burada oynamak istemiyorum. Ee, burada oynamak istiyorum. Burada oynadığımda o değiştirdiğim adam burada oynamıyordu. Bu genç arkadaşımız, genç yakışıklı arkadaşımız burada oynuyor. Başlayalım. Yelkenler fore diyelim dostlar. Ben de oyunu size kısaca açıklamaya çalışayım. Aslında açıkladım. Bir e, üretim zinciri kuruyorsunuz. Sürekli üretim zinciri kuruyorsunuz. Zaten göreceksiniz ve felaket sarıyor dostlar. Gerçekten felaket sarıyor. Ben bu seriyi ilk Anno bin sekiz yüz olarak şöyle hocam kendimi ortalamaya çalışıyorum. <laughs> Kendimi ortalamaya çalışıyorum. Kamera çok çok dönmüş be birader. İyi midir? Monitörüm gözüküyor. Tamam. Ay ananın ya. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ya ben monitörlerimi bir yakınlaştırmıştım. Daha böyle ortaya çektim. Öyle olunca şey oldu. Tamam şöyle iyi. Şu an için böyle iyi. Ben bunu ayarlayacağım. Ee, ben bunu Anno bin sekiz yüzde Orhun Kayaalp'ten izlemiştim ve felaket beni sarmıştı. Abi ben o, onu izlediğimden beri oyunu bir şekilde crack indirdim ki Anno'yu cracklemek, Anno bin sekiz yüzü cracklemek çok zordur. Felaket oynadım, hiç de satın alamamıştım ama beni üç tür başlıyorum aynı adada doğurtuyor. Ee, ben bu adaya alıştım artık abim. Şimdi bir Ee, diyeceksiniz ki abi bir, sürekli bir şeyler diyorsun. Yani yok üretim zinciri kuruyoruz. Üretim zinciri ne nedir yahu? Üretim zinciri şudur abi. Bir tane bunlar tahtacılar, tamam mı? Oduncular. Odun kesiyorlar. Bu odunları da e, hizarhane, aslında kereste. Hizarhane olarak e, yani şey hizarhane bu kerestenin üretildiği yerin adı. O da kereste üretiyor. E, burada bak gözüküyor ki işlem süresi otuz saniye diyor. Bu otuz saniyede bir odun üretiyor abi. Bu da otuz saniyede bir kereste üretiyor. Yani bir bire bir, bire bir olarak bir bunun şeyi var. Şöyle yapacağız. Bunu buradan getireceğiz. Şunu da şuradan getireceğiz. Tamam, bunların buradan birleştikleri bir yol olacak abi. Ee, şunu da alalım. Buraya bir tanesi bunun için, bir tanesi bunun için, iki tane şey yapıyoruz. Buradan paso kereste üretilecek. Bunlar da bir ürettikleri her şeyi depoya koyacaklar. Tamamdır kardeşim. Bak mükemmel oldu. Ee, binalarımı daha böyle ortalık kısma koymak istiyorum. Neden daha ortalık kısma koymak istiyorum? Çünkü burası birazcık dar. Ee, ortaya böyle pazar yeridir. Ne bileyim. Yani Roma döneminde olduğumuz için aslında koyulabilecek çok güzel binalar var. Bunu orta tarafa koymak istiyorum. Buradaki ormanları aslında birazcık yiyeceğiz ama yani e, yapacak bir şey yok abi. Şuradan şöyle getirelim. Daha önceki şeylerimde, serilerimde böyle hemen buraya kuruldum. Çok böyle kötü oldum. Hiç hiç hoş olmadı. Şimdi bak ortayı abi ben ortaya nasıl yapayım? bir, iki, üç. Abi ortayı ben beşli bir şekilde boş bırakmak istiyorum. Tamam mı? Orta şöyle bir yol olacak. Şöyle bir yol olacak ama orta bu kadar boş olacak abi. Orta bu kadar boş olacak. Buraya çünkü hizmet binalarımız gelecek. Hatta bazı yerlerde bur- buraları da büyütebiliriz. Yani diğer binaları direkt buradan başlatmayacağım. Şöyle yapacağım. bir, iki, üç. Abi tamam. Hizmet binalarım, e, normal şeylerimiz, konutlarımız buradan başlayabilir abi. beşe iki ile başlayabilirler. Şu, şuradan hop bak etrafında hemen çevirdi. Akıllı ya, akıllı bıdık, yemin ederim akıllı bıdık. Bir tane şey yapacağım abi. Tamam bak. Bunlar birinci seviye köylüler burada yaşamaya başladılar. Abi diyorlar biz yemek yiyeceğiz ya, biz balık istiyoruz senden. Diyoruz ki kardeşim hay hay, size şu anda bir adet balıkçı yeter. Yeter. Buraya da her yere depo yapacağız. Bu çünkü barı, balığı üretecek. Balığı nereye koyacak abi? Balığı buraya koyacak ya. Balığı buradan götürecek. Buraya koyacak. Depoya koyacak. Hatta şurada bir yolumuz var ya abi.
Bu yolumuzu da buraya bağlayacağız ki ana yerimize bir bağlantımız olsun. Aynı zamanda bu arkadaşlar yulaf lapası yemek istiyorlar. Yulaf lapası da yulaf bir dakikada üretiliyor, bir dakika. Yani bire bir. bire bir. Hiçbir sıkıntı yok bire birde. Ee, aslında oldukça da basit. Abi yulaf ya lapası çok fazla bu taraflarda olmasa mı? Yani şöyle götürsem birazcık. O neyse tamam. Hata yaptık. Tüm tüm kerestemizi orada harcadık. Şimdi bu oyunun en beğendiğim kısımlarından bir tanesi, yani sürekli sistem kurduğunuz için bir yerde bir sıkıntılar oluyor. Hop kardeşim bunu aldık. Hop buraya ikiledik. Tabii bize şu anda kereste lazım. Biz var ya bunu yaptık. Bu bizim şeye bayağı bir girdi abi. Bayağı bir girdi. Neyse ki burada şimdi arkadaşlar kereste üretecekler. Bu arkadaşlar kereste ürettiklerine bizler e, buralara inşaat yapabileceğiz. Eksi yedi keresteyle başladık. Yine gerizekalılık aslında. Ama neyse ki her şeyi yaptım. Her şeyi yaptım ki bir problem olmadı. Aslında sana bir şey söyleyeyim mi? Bunu yapmak için kereste isteniyor mu kardeşim? Yo, kereste istenmiyor. Bunu yapmak için kereste isteniyor. Yo, yo, tamam. Tamam. Bir saniye. Bir saniye. Çok da çok da kötü değil ya. Patlamadık en azından yani. En azından patlamadık. Ben bir ara patla, patlamıştım burada. Ne oluyor kardeşim? Mallarına el koyabiliriz. Mallarını satın alalım. yirmi tane kereste geldi. Zaten bakın yirmi bir oldu. Niye kereste? Kardeş sen ha üç tane kereste istiyormuş oğlum. Neyse şunu aldık ya. Bak bura, buna tarla üretiyorsun mesela. Bunu sadece böyle yapmak yetmez. Şöyle hocam. Güzelinden bir tarla, seksenlik tarla. Hop yanına yulaf lapası. Hop yanına bir de depo koymak gerekiyor. Bunlar çünkü buradan çıkardıklarını depoya koyacaklar kardeşim. Bunu yani toplu bir şekilde yapmayı şimdi buldum. Tamam, bunu toplu şekilde yapmayı da bulduk. Biz, biz mükemmeliz. Biz mükemmeliz. Bu iki ihtiyacını da karşıladıktan sonra bunlar, bakın şu ihtiyacını karşılıyor ama bazı şeyler için e, tedarik yok. E, o şeyleri de tedarik edeceğiz abi. Abi bir şey söyleyeceğim. Şu ortaya depo koyabiliyor muyum? Koyamıyorum. Ama bir, çok lanet bir şey ya. Tamam, şöyle yapacağız abi. Şöyle yapacağız. Ee, buranın yolunu ya illa inanılmaz simetrik olmalı diye hiçbir şey yok. Tamam, burada da bir tane depo. Kardeşim buraya ihtiyacı olan yerlere bu götürecek. İhtiyacı olan yerlere bu götürülecek. Aynı zamanda biz şöyle yapacağız kardeşim. Büyük bir yapılaşmaya giriyoruz. Büyük bir nüfus artışına giriyoruz. Zaten hepsini de üretemi-, üretemedik yani. O kadar fazla kerestemiz yok abi.
Bak yeni seçenekler mevcut. Bu arkadaşlara yeni şeyler geldi. Ne geldi? Pazar. Ya kardeşim bu adamların pazarı olacak ki. Bak bu adamların pazarı olacak ki hatta hatta şöyle olacak. Bak öyle olması da sıkıntı. Hatta pazarın olduğu yerden, pazarın olacağı yerden bak şöyle bir yol yaparsak bu pazar burada çok daha fazla yere gidecektir abi. Umarım öyle olmuştur yani. Şöyle pazarımızı tam ortaya koyduk. Tavernamız yine aynı şekilde. Aslında burada olsa da güzel olurmuş ama şuraya koyacağız. Ha, gemimiz var. Gemimizle şu çevremizdeki adaları da birazcık bir şey yapalım. Keşfedelim abi. Bu keşiflerimiz de bizim için iyi olacaktır. Gelen ilk kerestelerle şunları yapacağım. Bak ihtiyaçlarını karşılayamıyoruz abi. Şunlar gelse bak. Sen nesin kardeşim? beş istiyorsun. Sen ne istiyorsun? beş. İkisiniz de beş istiyorsunuz. Biz bunu az koymuşuz. Biz bunu az koymuşuz. Bunun için kereste istiyor musun? İstemiyorsun. Bunun için de kereste istemiyorsun. Mesela bak. Bir yüzlük şuraya. Bir yüzlük şuraya koyup. Tamam mı? Bunları olabildiğince az ağaç yok edecek şekilde tekrardan bağlayıp. Şöyle. Şuraya ikinciyi koyup. Bak şöyle koyunca verimini düşürüyor. Ben seksen kullanabilirim diyor. Sen öyle koyarsan bu diyor benim yetmiş yediye düşecek. Ama şöyle koyduğumda bir sıkıntı olmuyor. Tamam. Onlar da gerekirlerse şu depoya taşırlar. Olur. Bak Doria, Dorian'ı görmüşüz abi. Kibarca selamlayalım Dorian'ı. Dorian'ın adası neresi? Şurası. Abi Dorian çok fena değil de. Şu lavuğun adası ne kadar güzel ya. Oy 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 oy. Keşke o adada ben olsam. Dorian değil de bir tane o kadın var ya, bir tane kadın var zaten. O felaket gelişiyor <laughs> abi. O, o lavuk dört nala gelişiyor. O, o harbi lavuk yani. O harbi lavuk. Tamam bunlar da şimdi şey olacaklar. Abi bana beş taneyi yap da ben şunların bir ihtiyaçlarını karşılayayım ya. Şöyle olsun. otuz saniyede bir. Biz bunu üç x'e aldık. En hızlıya aldık abi. Oyunumuz kendisini kaydetsin. Müzik nasıl? İyi midir müzik? Müzik seviyor musunuz? Bak yeni şeyler açıldı. Ee, iplikhane açıldı. Üstelik iplikhanenin burada olmasının ee, çok güzel artıları var. Bir tane şuraya iplikhane abi koyalım. Aa, bu aa, diğer aa, hepsi bize, hepsi içimizin dibinde ya. Yemin ederim biz buyuz. Biz bu değiliz. Aa, ben bayrak seçmeyi unuttum. Biz yeşil olmuşuz. Tüh.
Bak şu kadın hangisi? Kadın. Galiba kadın bu zaten. Bu manyak bu manyak. Aynen. Oğlum direkt şu gelişmeye bakar mısın ya? Bu abide de bir şey yoktur ama lavuk ne yapmış anasını satayım. Şuraya kurmuş. Peki kardeşim. Peki kardeşim. Bak bak üretiyoruz. Hızlı hızlı hızlıca üretime geçtik. Tamam bir saniye dur. Şimdi kendimizi şey yapmayalım. Bir dakikada üretiyor. Bir dakikada üretiyor. Tamam. Hocam şuraya bir yere bir kenevir çiftliği de koyacağız. Şuraya bir yere bir kenevir çiftliği de koyacağız. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Tamam. Şuraya kenevir çiftliğimizi de koyduk. Tamam, bu da üretilecek yakın zamanda. Ayrıyeten bakın bunun gelir alan etkisi var. Burada e, satacağı için bunları. Hatta bir şey söyleyeyim mi? Bu satacağı için bak bu lavuğu satacak ya bu. Bunun burada durmasının abi çok daha fazla bize artısı olur. Tamam mı? Çok daha fazla bize artısı olur. Şunları yükseltelim. Yani inşa edelim. on üç şey gitti. Aynı zamanda bunu da yapacağız. Koyun çiftliği otuz saniyede üretiyor. Bir koyun çiftliğine iki tane bu. Çünkü bu otuz saniyede bir dakikada bu iki tane üretmiş olacak. Koyun çiftliğimizi de koyalım abi. Koyun çiftliği birazcık garip. Bundan üç tane şöyle koyuyoruz abi. iki tane bu arkadaştan. Ee, şimdilik yan yana koyalım. İlerleyen dönemlerde bu tarafa da genişleyince bunun birisini oraya kaydırırız. Ee, güzel olur. Şimdi bu ikisini yapmak ee, bak maddiyatımı nasıl yükseltiyor. Çünkü satış yapıyor. Bunlar aynı zamanda satıyorlar. Bizim konutlardan aldığımız gelir inanılmaz inanılmaz artıyor. Şimdi bunların tüm ihtiyaçlarını geç neredeyse yaptık. Bu mesela tüm ihtiyaçlarını karşıladıklarında bir sonraki sakin seviyesine yükseltebilirim. Bakın bunun istediği her şeyi yaptım. Bu adamlar bu adamlar bana kurban olsun ya. Ben bu arada ekonomimi de hocam düşünüyorum. Ben birazcık daha büyüyebilir miyiz? Teşekkür ederim. Çünkü bak direkt direkt paramızı şey yapacağız. Şehir statümüz yükseldi abi. Ben ilk oynadığımda bu parayı eksiye falan getir geçirmiştim ama şimdi tabii ki eksiye geçirmiyoruz. Biliyoruz yani artık. Plebleri çıkarmanın zamanı geldi aynen. Bak şu arkadaşlar şimdi pleb olacaklar. Bak hepsini yükseltebiliyorum. Abi siz pleb olun. Pleb nedir? Hop ikinci plebler geldi. Bunlar Liberty'ydi. Şimdi plebler geldi. Pleblerin çok ayrıca tapınak istiyorlar. Felsefe yapmak istiyorlar. Bu lavuklar bir ekmek yapmak istiyor hocam. Buğday çiftliği, üstüne tahıl değirmeni, üstüne fırın, üstüne bir de kömürcü falan yapmanız gerekiyor.
Plebler kendini tanıtıyor. Hocam hoş geldiniz plebler. E, aynı zamanda şey geldi. Şehir muhafızları, yangın yangıncı arkadaşlar geldi. Bunlar da kiremit istiyorlar. Şimdi hocam bir kiremit kiremit yapacağız bir. Bir kiremit yapacağız. Kiremiti yapabileceğim en kısa yer şurası. Çünkü e, dere olması gerekiyor. otuz saniyede üretiyor. Tamam, çok iyi. Çok iyi kardeşim. Çok iyi. Şöyle bir gelin. Şuradan ikili bir yol gelsin. E, kiremit kardeşim, sana iki tane şöyle ve böyle şey atıyorum. E, çünkü anca yaparsın. Yanınıza bir tane depo atıyorum. Sizi şöyle bağlıyorum. Sizi şöyle bağlıyorum abi. Böyle gayet güzel durdu. Artık kiremitimiz üretilecek. Kömürümüzü de hemen şu yanından yapabiliriz abi. Çok iyi. Hem şöyle yaparız kömürümüzü. Hem şöyle yaparız. İki tane kömürcümüz olur. Kömürcümüz olması hmm, verimliliği kısılıyor. Şöyle yaparız. Bak şurada ağaç az ya. Buradan çıkartırsak bu lavuğun verimliliği kısılmaz. Tamam, çok iyi. Ee, peki köprüyü nereden geçireceğiz abi? Biz direkt davar gibi buraya koyduk ya. Köprüyü nasıl geçireceğiz kardeşim? Şöyle gel. Şöyle gel. Ne yapalım ya? Abi çok davar gibi koymuşuz ya yolu. Ne yapalım? Hocam şuradan uçar mısın? Tamam. Şöyle birleş kardeşim. Olur. Yalnız şuraya da bir depo yapmak gerekecek ya. Şuraya da bir depo yapmak. Tamam, bu şuranın deposunu kullanır da. Bak kömür de üretiyoruz şimdi. Mükemmel. Şimdi sizin için gelir getiriyor. Yangın güvenliği. Ama diyor ama diyor yangın kardeşim. Yangın mangın gidecek diyor. Fırın. İşte mesela şöyle koyalım. Daha üretilmeyecek. Tahıl değirmeni. Tahıl değirmeni şundan istiyor birader. Ben bunu, bunu buraya yaparım. Ama büyük ihtimalle bu birazcık verimlilik düşürecek ya. Aynen. Çıtırından verimlilik katili oldu. Çıtırından verimlilik katili. Aa, tamam. Çok iyi. Hiç verimliliği düşmedi. Hiç verimliliği düşmedi. Ama ve lakin şuraya bir tane de depo. Niye, niye üretemiyorum bunu? Kiremitim yok. Kedi ne yapıyorsun oğlum ya? Kiremit de üretilecek baba. Kiremit de üretilecek. Bak bunlar direkt babacım kiremit vuracaklar. Direkt kiremit vuracaklar. Kömür gelecek. Kömürden kiremite geçeceğiz. Daha fazla plebe ihtiyacımız var bizim. Çünkü bu tarz yerlerde hocam şöyle yapalım bak. Şöyle yapalım.
Gemim saldırı altında. Kim tarafından Kardo? Gemime saldıran lavuk kim? Hocam geri gel. Bir de benim adamın arkasında saldırıyor ya lavuk. Oğlum kim saldırıyor lan? Burası korsan adası mı? Yo. Hocam villa yap diyor. Şimdi biz kendimize villa falan da tabii ki de yapacağız yani. Biz villa seven bir şeyiz. Türkiye'de ha. Hocam ben bilgi bilgiden gidiyorum. Ya şunları bana gösterme kanka. Tamam. Bana önemli şeyleri göster. Bana önemli şeyleri göster. Tamam şimdi kiremit şeyini direkt oraya öyle yapmayayım. Tahıl. Tahıl üretiliyor mu? Tahılcımı yaptım. Tahılın üretiliyor olması lazım. E tamam, inşa edelim o zaman kardeşim. İnşaat maliyetini karşılıyor. Şu, bak şeyimiz arttı ya. Bunu koyabiliyoruz. yedi yüz elli altın. İtfaiyecileri bunlar. Şehrindeki ya-, yangınlarla savaşır. Ya burası birazcık tehlikeli oldu. Aslında şöyle yapabiliriz diye hissediyorum. Ha, şu çok daha iyi olur. Bu bunu birazcık düşürecek. Ada inancı değil de. İnanç değildi sanki ya. Sanki inanç değildi. Araştırmamızı yapıyoruz abi. Kardeşim ben bunu niye inşa edemiyorum? Ben bunu niye inşa edemiyorum? Bak inşa etti. Az önce niye inşa edemiyordum be güzel kardeşim? İki tane buğday çiftliği lazım. Bakın biz çiftliklerimizi hep buraya koyduk. Ee, şimdi yani üretimin çoğu burada olacak ya. Aslında direkt iki tane şöyle buğday çiftliği koyarız be kardeşim. Hı? İki tane buğday çiftliği koyarız be abi. Ha. Bunların yerleri tabii ki bir miktar daha büyük abi. Ama bir şey söyleyeyim mi? Ya çok güzel tarla, tarla görünümleri var. Yemin ederim inanılmaz güzel tarla görünümleri var. Şuna bak. Buradan da başla kardeşim. Sanki bunun devamısın sen. Şöyle gidiyorsunuz. Tamam mı? Buradan da ne kadar büyürsen. Şöyle büyü kardeşim. Bak bak. Bunun şey yaptığı yerleri de topla. Çok güzel oldu. Tamam. Yani finalde fırına gelecek. Finalde fırına gelecek. Ve fırından yapılacak. Diğeri garum. Garum diye bir yiyecek. Kardeşim bunun, e, uskumru ve tuza ihtiyacı var. Şimdi tuzcuyu şöyle yapalım. Bu arada R ile hızlı hızlı yol yapabiliyormuşuz. Tamam, insan gücü eksikliğimiz var, farkındayım kardeşim. İnsan gücü eksikliğimiz var. Bu da sadece memnuniyet düşürüyor. Çünkü, çünkü niye bilmiyorum, memnuniyet düşürüyor. Yani memnuniyet düşürüyor ama bir şey söyleyeyim mi? Ya onun orada olması sıkıntı olacak.
Mesela şurada olsa ki olabilir aslında. Bu sefer de fırınsız yetersiz, fırın yetersiz insan gücü diyor. Fırını şöyle alabilir miyim? Fırının burada olması önemli ya. İşte bak bunları güzel ayarlamak gerekiyor kanka. Bunları güzel ayarlamadığın zaman birden çöpleşiyorsun yani. Mesela şöyle koyabilirim çünkü e, buralara da büyüyecek bu plevler. Hatta şöyle yapayım abi. Bir saniye. Bir saniye. Şuraya bir büyüyün. Şuraya büyümenizin bir sakıncası var mı? Yok. Şuraya bir büyüyün. Hem bize maddiyat gelsin. Ama bu bunlar işte o şuradaki ihtiyaçlara e, ulaşamayabilirler. Da pazar. Bak bunlar ulaşamıyor. Hocam bir pazar böyle, bir taverna böyle. Ortasından şu geçer. Hiç merak etmeyin. Mesela siz şundan alabiliyor musunuz? Şurada bir tane var da size geliyor mu? Gel geliyor. Bunlar da bir o, kardeşim bizi de yükselt diyor. Bizi de yükselt diyor. Pardon, uskumru yakalıyor musunuz? Sizin e, şey sıkıntınız ne? Uskumru bir dakika, diğeri otuz saniye. Tamam, bir tane daha uskumru yapıyoruz kanka. Tamamdır. Şimdi bu adamlar tapınak istiyorlar kardeşim. Bana tapınak yapacaksın ama bin beş yüz diyor. Boş yapıyorsun kardeşim. Şehrimizin statüsü yükseldi. Felaketiz. Felaket bir şekilde ilerliyoruz. Felaket iyi manasında. Villamızı kurabiliyoruz abi. Villa, vali villası. Bak. Şuna bak. Bu var ya, şehrin girişinde şöyle bir şey olacak. Ben bunu öyle bir şey yapacağım. Bu etrafına ne veriyor? Prestij veriyor. Abi şöyle bir şey yapacağım ben bunu. Bak böyle yaparsam var ya, her yere prestij veriyor. Tam şöyle falan. Çok güzel olacak. Şehrimin girişinde. Bu arada bakın mesela kereste yetmiş beş sınırımıza e, dayanmış abi. Keresteye şöyle yapacağız. Hocam kırktan fazlasını birisi geldikçe satabilirsin. Aynı şey şu an için erken ama keresteye de yapalım. Kömüre de yapalım. Yani tek seferde kırktan fazla bulundurma. Birisi gelirse e, itele gitsin abi. Birisi gelirse itele gitsin. Garum yerimiz var vardı ya bizim. Taverna Garum imalathanesi mesela. Artı seksen sekiz. Yani bence daha fazla olmalı. Hocam şunları yükseltirsem bu artı seksen sekiz artar. Çünkü bunların daha fazla ihtiyacı olacak. O daha fazla ihtiyacı da ben karşılayabiliyorum. Abi çıldırıyorlar şehrin. Bak kışla. Kışla yapabiliyorum. Ahşap palitas. Şey. Ee, ney? Bunu size nereden gösterebilirim? O manyak kadın nerede, o manyak kadın? Ha. Bak yapmış zaten. Ben adım kadar eminim kanka. Şunun gelişmişliğine bakar mısın oğlum? Bu karakter özelliği olarak inanılmaz hızlı geniş, gelişen bir özellik. Bak.
Şş, direkt olarak bunun içerisine yapmış. Ben daha önce yapmadığım bir şey yapmak istiyorum abi. Ya daha önce yapmadığım, hiç kışla yapacak kadar ee, ilerlememiştim. Hiç kışla yapacak kadar ilerlememiştim abi. Bir tane kışla yapayım ya. Villam şurada olacak ya. Bak bir tane kışla yapayım ya. Bir tane kışlamız olsun abi. Oy, inşaat maliyeti bir piyade inşaat etmek iki bin beş yüz lira mı? Ve kırk dört tane şey alacağız. Baba keşke inşa etmese miydik. <laughs> Burada bunlar tabii ki şey yapıyorlar. Ama inanılmaz. Bu ne? Şehir muhafızları da kurulabiliyormuş. Hocam bir tane de şuraya şey yapalım mı ya? Sen nesin? Boş kasalar. Aa, ne yapmalıyım? Anladım. Tamam. Onu yaptığımız için bayağı bir eksiye girdik ama artıdayız yani. Artımız çok yüksek. Ee, o sebeple sıkıntı yok. Hocam şunları yükselteceğim daha fazla artı için. Bunu yükselttiğimden dolayı e, birazcık fakirek fakir oldu. Yani bize, bize dediler ki hocam biz fakirek fakir. O fakirek fakiri de şöyle ayarlayacağız. Şöyle alacağız abi. Ve çok fazla yükselttiğimiz için köylülerimiz düştü. Bak felaket güzel oldu. Felaket güzel oldu. İşte şuraları güzelleştirebilirsek çok iyi olur. Tersane üretebiliyoruz. Halat. Halat üretim zincirimi, zinciri yapabiliyoruz. Yapalım abi. Bu halat üretim zincirimiz de bizim son şeyimiz olsun bence. Dur burada bir şey var. Bu ne kardeşim? Ha tamam. Ben bunu da görmüştüm. Ee, hocam Libertuslarımız az. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bir saniye. Libertuslarımızdan böyle yaparsak bu eksi on sekiz düşer. Hem gelirimiz artıyor. Şehrimin statüsü niye düştü abi? Şehrimin statüsü niye düştü? Niye yükseldi, niye düştü? Şimdi bak biz burada bayağı bir şey üretiyoruz abi. Bak kömürümüz, tuzumuz. Şey yapacağız, liman. Hocam yelken bak otuz saniyeden anasından o üç bir, bir tane buna üç tane şey üretmemiz lazım. Ki yedi, on dört, yirmi bir verimsiz olur. Çok verimsiz olur. Ki bunu zaten şu anda yapmamız gereksiz ki abi. Bunu gemi üreteceğimiz zaman yapabiliriz. Ha bir de oyunda şöyle bir mekanik var. Ee, bu imparator, Roma imparatoru. Roma imparatoruyla da arayı iyi tutmak lazım. Bak bunlar da korsanlar. Roma imparatoruyla abi arayı iyi tutmak lazım. Tamamdır dostlar, ilk bölümümüzün sonuna gelelim.
Ee, ha burada bu tavernadan işte şeyi göreceğiz. Bulacağız yani. Çılgın aşçı bize bir tane görev verecek. Ee, gemimiz geldi. Gemimizi bir sonraki bölüm, hatta şuradan şuralara doğru shift'e basılı tutarak gönderelim. Tekrar buraya gelecek şekilde. Ee, gemimiz bir sonraki bölüm daha güzel yerler keşfederken bizler de kendimizi olabildiğince geliştireceğiz abi. İkinci gemimiz mi bu bizim? Ben az önce galiba kendi gemimi seç seçmedim. Evet. Evet, ben kendi gemimi <laughs> seçmemişim abi. Her neyse dostlar, izlediğiniz için çok teşekkürler. Umarım bu seriyi beğenirsiniz. Çünkü ben bir süre bu seriyi oynamak istiyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.